Kapat kapat telefonu. Gerçek sanat var. Çakal geliyor, çakal.
Üstüme iyilik, sağlıka dostlar. Çakal rap yapar, çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakıma alın foslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin a popstar. Los salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine değilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kim zamanda yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi, gene de kapladı herkesi panik. Buna tanık olan her genç tarih yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılma. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanaktan erkeklerse diz. Diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile mohikan var oğlum, her kafada farklı ses. Farklı vizyoner sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter yazıldı aynı şeyler. Daim kullanılan aynı renkler. Aynı renkler. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli. Wow, eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Eyvallah hepinize.
This is çakal style, this is coyote style motherfucker.
Bir ceza şarkısı söylemek çocukken gerçekten söyleseler asla inanmayacağım bir şeydi. Ve bu kadar kişinin huzurunda böyle bir projede böyle gururlu hissetmek gerçekten inanılmaz bir olay. Öncelikle Oğuzhan abiye, sonra da Bilgin abiye, Ceza'ya tüm içtenliklerimle, tüm saygımla teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bir şekilde hayatımıza dahil oldunuz. Kendimce hepimizin sevdiği yerli plaka şarkısına böyle bir renk katmak istedim. Hoşunuza gitti mi bu arada? Harikasın. Abi beğendin mi? Harikasın. Şimdi bir program akışı falan vardır. Bilmiyorum sonra. Oğuzhan abi bir daha istiyorlar. İstanbul bedava.
Ver bir daha be.
Üstüme iyilik sağlıka dostlar. Çakal rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınızı bakıma alın foslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti neredesin ha popstar. Lospa salonu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte post var. Eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ve içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzun lan ben tükendim. Yoksunun bir çare, kim zamanda yalnızım. Avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Plaka yerli bak sırtı derli çok ve başı dertli. Bu eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı derli çok ve başı dertli. Bu eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı derli çok ve başı dertli. Bu eski hali yok ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene de kapladı herkesi panik. Buna tanık olan her genç tarih yazsın. Bir işe yaramazsa bu durur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne at ne de sanın kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz. Dört koldan taciz çok belli bariz. Makas alır kızlar yanak Erkeklerse dizsiz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. Gettolarda bile mohikan var oğlum, her kafada farklı ses. Farklı vizyoner, sokakta yükselir duvarlar. Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler. Ellerinde boş bir defter, yazıldı aynı şeyler. Daim kullanılan aynı renkler. Aynı renkler.
Yapma.
Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli wow.
Çok iyi. Hoş geldin.
Eski hali yok, ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli wow. Eski hali yok, ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Plaka yerli bak sırtı terli çok ve başı dertli wow. Eski hali yok, ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Yusuf Eytan.